Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Diziyi sevenler videomuzu beğensin, sayımızı görmüş olalım. Hadi videomuza geçelim. Dizinin yeni bölümünde Mehdi uzun süreden sonra hapishaneden çıkmış olacak. Yeni bölümde Barış ve Zeynep görüşmeye devam edecek. Mehdi Zeynep'in onu hapishaneden kurtardığını anlayacak. Barış ve Mehdi arasında yeni sorunlar çıkacak. Barış ve Zeynep'i ayırmak için elinden geleni yapacak. Yakında Zeynep Barış'ın gerçek yüzünü görmüş olacak. Mehdi'nin hala Zeynep'i sevdiğini anlayan Benal, Mehdi'den ayrılmak isteyecektir. Önümüzdeki bölümlerde Barış Mehdi'ye karşı tuzak kuracak. Mehdi ve Zeynep yavaş yavaş görüşmeye başlayacak. Yakında Mehdi ve Zeynep bir araya gelmeye başlayabilir. Analiz videom buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.